MAHMÛD FAĞNEVİ HAZRETLERİ. Altın silsilenin on ikinci halkası olan Mahmûd Fağnevi, Buhara yakınlarındaki Fari köyünde doğdu. Doğum tarihi kesin olarak bilinmeyen Fağnevi, inşaat işleriyle uğraşır, dülgerlik yapardı. Ârif Rivegeri'nin en büyük halifesi olan Fağnevi, uzun yıllar boyunca yine Buhara yakınlarındaki Vâbeki Camii'nde irşat hizmetiyle meşgul olmuştu. Mahmûd Fağnevi, tarikat usulünde uzun zamandır devam eden gizli zikri terk ederek yerine açık zikri tekrar canlandırır. Kendi döneminde başlattığı bu usul birçok kişi tarafından yadırganır ve Fağnevi'ye sorular sorulur.
Hocam, neden gizli değil de açık zikir yapıyorsunuz?
Ben açık zikri ilk kez Şeyhimiz Ârif Rivegeri'nin vefatından önce o hasta yatağındayken tatbik ettim. Şeyhimiz yatağından doğruldu ve işte bu bize işaret edilen vakittir diyerek benim tatbikatımı onayladı.
Peki efendim, açık zikri gizlisine tercih etmenizin özel bir sebebi var mı?
Cehri zikri uyuyanları uyandırmak, gafilleri hak yoluna koymak, tövbe ve inabenin Allah için olmasını sağlamak niyetiyle yapıyoruz.
Niyetiniz dürüsttür ve bu hal size helaldir. Peki hocam, açık zikre katılacaklarda bir vasıf arıyor musunuz?
Açık zikir o kimseye yaraşır ki dili yalan ve gıybetten, boğazı haram ve şüpheden, gönlü riya ve eğlenceden uzak olmalı.
Fağnevi, zikir ve gönül ehli bir kimse olmakla birlikte ilim meclislerini çok sever, Şemseddin Halvâni ve Şeyh Hafızuddin gibi alimlerin meclislerine devam ederdi. Tabakat kitaplarının naklettiğine göre Fağnevi, Hazreti Musa meşrebinde bizattı. Bir gün bir müridi heyecan içerisinde koşarak Fağnevi'ye gelir.
Efendim, efendim,
Dur bir dakika. Sakin ol, bu ne telaş? Otur şuraya da anlat. Başına ne geldi?
efendim, sabah dersimi yapıp dışarı çıktığımda bir zat ile karşılaştım. Yabancı olduğu, buralardan olmadığı hemen anlaşılıyordu. Sonra bana bir hal oldu. O zatın cezbesi beni sardı. Siz kimsiniz ey ulu kişi dedim. Ben Hızır'ım dedi. Sonra onunla sohbet ettik. Sohbetimin bir yerinde ona zamanımızın en üstün mürşidi kimdir diye sordum. Bana bu zamanda İstikamet Caddesi'nden giden en büyük mürşit Mahmud Fağnevi'dir dedi.
Demek öyle söyledi. Sen sakın ola bu olayı kimselere anlatma, olur mu? Çünkü şöhrette afet vardır.
Sayılamayacak kadar çok kerametin hepsinden önemlisi tertemiz bir istikametin sahibi olan Mahmûd Fağnevi, Allah'ın veli kullarını son nefeslerinde de yalnız bırakmaz.
Ya Rabbi, biliyorum. İşte dünyadan ayrılmak üzereyim. Bana sevgili kullarından birini gönderdi. Bu halimde bana yardım etsin. Elimden tutsun. Kim geldi? Kim geldi? Çabuk bakın.
Duanız kabul edildi babacığım. Çok şükür. Şeyh Mahmûd Fağnevi Hazretleri omuzlarında bir karış karla dağları aşıp gelmişler.
Ya Rabbi, sana çok şükür. Çok şükür.
Kendisinden sonra üç halife bırakan büyük mürşit Mahmûd Fağnevi, Hicri altı yüz seksen beş yılında Buhara yakınlarındaki İncirbağ denilen yerde vefat etmiştir. Allah şefaatine nail eylesin.